Fransa Mısır'dan çekilmiş, yine Mısır'ı Osmanlı Devleti yönetmeye başlamıştı. Bu savaş sırasında Osmanlı Devleti Rusya ve İngiltere ile ittifak kurmuştu. Ancak kısa süre içerisinde Babıali şimdi de İngiltere'nin gözünün Mısır üzerinde olduğunu öğrendi. Ruslar ise hemen Yedi Adalar ve Mora'da Rumlar arasında milliyetçilik propagandaları yapmaya başladılar. Babıali bu suretle barış yaptığı Fransa ile yeniden yakınlaşmaya başlamak için girişimde bulundu. Napolyon bir taraftan da Rusya'yı İngiltere'ye karşı yanına çekmeye çalışıyordu. Bunun için de Ruslara güzel jestler yaptı. Birkaç önemli Rus esirini güzelce giydirerek Rusya'ya geri gönderdi. Diğer taraftan Malta adasını İngiltere ele geçirmiş, Rusya ise Malta'nın şövalyelere geri teslim edilmediği için İngiltere ile ters düşmüştü. Yine Bonaparte bunu fırsat bilerek Malta şövalyelerinin mukaddes kılıcını Çar Paul'e hediye etmişti. Napolyon Rusya'yı İngiltere'ye savaş ilan etmesi için zorluyordu. Bonaparte ile Çar Paul büyük planlar yaptılar. Napolyon Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki emellerini bildiğinden şöyle diyordu. Rusya'da bir adamımız olması çok lüzumludur. Osmanlı İmparatorluğu uzun müddet devam edemeyecektir. Eğer Paul birinci nazarlarını bu cihete çevirirse menfaatimiz müşterek olacaktır. Napolyon, Çar'ın doğudaki önemli Asya topraklarında Hindistan'a kadar erişen Buhara, İran ve Afganistan'ın Ruslar tarafından alınmasına yardım edeceğini vaat ediyor. Buna karşılık Ruslar da Fransızların Akdeniz ve Mısır'da kalması için göz yumacağı konusunda anlaşıyorlardı. Görüldüğü üzere Fransa ile Rusya'nın bu tehlikeli yaklaşımı Osmanlı Devleti için büyük bir tehlike barındırıyordu. Diğer taraftan Avusturya ile de anlaşan Bonaparte, Osmanlı toprağı olan Sırbistan, Bosna, Eflak, Boğdan ve Bulgaristan'ı Avusturya topraklarına katmasına izin veriyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşılması hususunda Fransa, Rusya ve Avusturya arasında kesin bir projenin hazırlanacağı sırada Rus Çarı birinci Paul öldü ve yerine birinci Alexander geçti.
Alexander Paul'ün aksine İngiltere ile ittifak kurmanın doğru olacağını, ticaret hacimlerinin çok büyük olduğunu öne sürerek bu antlaşma masasına oturmadığı gibi Haziran bin sekiz yüz bir tarihinde de İngiltere ile bir antlaşma imzaladı. Bu suretle Napolyon'un planları suya düştü. Napolyon'un bu projesi gerçekleşmeyince Osmanlı ve Fransa arasında Paris Muahedesi imzalandı ve Mısır'ın işgalinden doğmuş olan pürüzler giderilerek Osmanlı-Fransa dostluğu yeniden sağlanmaya çalışıldı. Napolyon'un şimdiki hedefi yapacağı harplerde Osmanlı Devleti'ni yanına almaktı. Üçüncü Selim de Napolyon'a karşı yakınlık duyuyordu ve duymak zorundaydı. Yeni yapılan Rus ve İngiliz Antlaşması Osmanlı Devleti için korkutucu bir hal alıyordu. Bu sırada Napolyon Fransa'da ömür boyu konsül seçildi. Napolyon ikinci İtalya seferine çıkarak Avusturya ordusunu bir kez daha bozguna uğratmayı başardı. bin sekiz yüz dört yılında ise devrimcilerin komplosunu bahane eden Napolyon kendisini Fransa'da imparator ilan etti. iki Aralık bin sekiz yüz dört günü Notre Dame Katedrali'nde imparatorluk tacını giydi. Yine bin sekiz yüz beş yılında İtalya'da kendi kurduğu cumhuriyeti lağvederek burada kendisini kral ilan etti. Diğer taraftan Avusturya ve Kutsal Roma Cermen İmparatoru ikinci Franz, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğunu bıraktı ve bu suretle imparatorluk sekiz yüz kırk dört yıllık ömrünü tamamladı. Arabistan'da zuhur eden Vahhabilik hareketi giderek büyümüştü. Şeyh Muhammed İbni Abdülvehhab ismindeki biri yeni bir mezhebin esaslarını ortaya attı. Necd Emiri Muhammed İbni Suud'a damat olarak yeni mezhebin adını duyurma imkanı buldu. Bu inanışa Muhammed İbni Suud'un halefleri de inandı ve devam ettirdiler. Babıali yaşanan olaylardan haberdar olduysa da ilk anlarda yaşananlara göz yumdu. Ancak Vahhabi hareketleri kısa zamanda Necd'in dışına çıktı. Napolyon'un Mısır'ı işgalini fırsat bildiler. Ciddi tedbir almak icap etti. Emir Muhammed'in yerine geçen kırk üç yaşındaki oğlu Abdülaziz İbni Suud bin sekiz yüz üç yılı başlarında Hicaz'a askeri harekat düzenledi. Kısa süre içerisinde Taif, Medine ve Mekke'yi ele geçirdi.
Hicaz Beylerbeyi Şerif Paşa, Babali'nin talimatıyla Vahhabiler üzerine harekete geçti. altı Temmuz bin sekiz yüz üç günü Mekke'yi Vahhabilerden geri aldı. Bu sırada Emir Abdülaziz bir Şii tarafından hançerlenerek suikast ile öldürüldü. Abdülaziz'in hedefi Şiilerin yaşadığı toprakları da ele geçirmekti. Mekke'de bulunan Şerif Paşa, Vahhabilerin Hicaz'da ele geçirdiği yerleri almaya çalıştıysa da muvaffak olamadı. Abdülaziz'in ardından yerine geçen Emir Suud yeniden Mekke ve Medine'ye girmeyi başardı. Bu olaylar zinciri ikinci. Mahmud döneminde de devam etti. Yine Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır Beylerbeyliğine atanmıştı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ikinci. Mahmud devrinde etkili bir isim olarak ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkacaktır. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımları şimdi Osmanlı Devleti'ni de vurmuştu. bin sekiz yüz altı yılında Sırbistan'da Kara Yorgi liderliğinde Osmanlı Devleti'ne karşı bir isyan başladı. İsyanın çıkma sebebi Sırp milliyetçilik hareketi olsa da Yeniçerilerin buradaki halka kötü davranması da isyanın çıkma sebepleri arasında gösterilir. Yeniçeriler o kadar ileriye gitmeye cüret gösterdiler ki Belgrad muhafızı Hacı Mustafa Paşa'yı dahi öldürdüler. Osmanlı toprakları bütünlüğünü ciddi manada kaybetmişti. Padişahın emirleri artık neredeyse İstanbul'un dışına çıkmıyordu. Anadolu'da olduğu gibi Rumeli'nde de yönetim daha çok ayanların elindeydi. Bunların bazıları devlete bağlı olup Nizam-ı Cedid'i desteklemekle birlikte bazıları ise payitahtı hiç dinlemiyordu. Bazılarının ise ciddi kuvvetli orduları bulunuyor ve halktan kafalarına göre vergi topluyorlardı. Sırp ihtilali gün geçtikçe büyüdü ve Belgrad'ın yönetimini on üç Aralık bin sekiz yüz altıda ele geçirdiler. Karayorgi ve adamları inanılmaz katliamlar yaptılar Türklere karşı. Yorgi'nin resmi biyografisinin yazarı Konstantin Nenadoviç, Belgrad'da yaşananlar hakkında "Türkler nerede yakalandıysa kesildi. Ne yaralılar, ne kadınlar, ne de çocuklar affedildi" ifadelerini kullanmıştır. Sultan üçüncü Selim, Napolyon'un imparatorluğunu tanıyarak İngiltere ve Rusya'yı karşısına almıştı.
Napolyon Bonaparte Paris'te Osmanlı elçisini kabul ettikten sonra hediyeler ile birlikte General Sebastiani'yi İstanbul'a gönderdi. Bu durumdan haberdar olan Rusya ve İngiltere telaşa düştü. Sebastiani'nin tavsiyesi üzerine Eflak ve Boğdan'ın Rus yanlısı voyvodaları olan Murozi ile Ypsilanti görevden alınarak yerlerine Osmanlı ve Fransa'ya yakın olan Sutzo ve Kalimaki görevlendirildi. Rusya derhal bu duruma karşı bir ultimatom yayınladı. İngiltere de Rusya'yı destekleyerek elçisini Babıali'ye gönderdi ve bu defa Fransa kesin surette yenilecek, tarafınızı iyi seçin demeye getirdi. Babıali iki ateş arasında kalmış, ya Fransa ya da İngiltere-Rusya ittifakından birisini seçmek zorunda kalmıştı ki Rus Çarı birinci Alexander Osmanlı Devleti'ne ani bir şekilde savaş ilan etti. Rus Çarı'nın Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmesinden hemen sonra İngiltere elçisi de payitahtı terk etti. İngiliz donanması Bozcaada önlerinde bekliyordu. Ruslar kısa sürede Dinyester Nehri'ni geçerek Bender ve Hotin'i işgal ettiler. İngiliz donanması da hızlı bir şekilde Çanakkale Boğazı'ndan ters rüzgarı arkasına alarak bir seferde boğazı geçtiler. Bayram olması sebebiyle topların başında işe yarar asker yoktu. Kaptanı Derya'da Çanakkale Boğazı'na karşı tedbir almamış ve şimdi İngiliz donanması İstanbul'un önlerindeydi. Ve isteklerini Babıali'ye dayatmak için elinden geleni yapacaklardı. Padişah ve Babıali dehşete kapıldılar. İstanbul halkı da ilk anlarda korku yaşasa da hepsi silahlanıp sokağa çıktılar ve İstanbul'a İngiliz askerinin çıkmasını engellediler. Babıali ve padişah bu olaydan cesaret aldı. General Sebastiani de Babıali'yi teskin etti ve kara ordusu olmadan İngiliz filosunun hiçbir şey yapamayacağını savundu. Gerçekten de İngiliz amiral iki arada kalmıştı. İstanbul'a asker çıkarmasının imkanı yoktu ve Çanakkale'nin de ciddi bir şekilde tahkim edildiğini duyunca gerisin geriye İstanbul önlerinden ayrılarak Akdeniz'e geldi. İngilizler İstanbul önünde uğradıkları başarısızlıkları temizlemek için donanma ile Mısır'a, İskenderiye limanına saldırdılar. on yedi Mart bin sekiz yüz yedi günü sekiz bin kişilik kuvveti karaya çıkardılar ve donanma da limanı top atışına tuttu. Mısır Beylerbeyi Kavalalı Mehmet Ali Paşa derhal askeri hazırlık başlattı ve İngilizlerin üzerine hücuma geçip İskenderiye'yi İngiliz'den kurtardı.
on dört Eylül bin sekiz yüz yedi günü İngilizlerin İskenderiye'ye alma planları da suya düştü. Osmanlı, Rus ve İngiltere savaşı devam ederken ve Sadrazam da seferdeyken İstanbul'da büyük bir ihtilal koptu. İhtilal üçüncü Selim ve kurduğu Nizam-ı Cedid'e karşı başlamıştı. Ulema ilk günlerde Nizam-ı Cedid karşısında çekimserdi. Nizamcı olanlar da yok değildi. Ancak nizamcılar istedikleri gibi örgütlenip Nizam-ı Cedid'i iyi şekilde anlatamadılar. Şeyhülislam İshakzade Mehmet Ataullah Efendi'nin desteklediği ve Kabakçı Mustafa adında bir neferin ayaklandığı isyan büyüdü. Üçüncü Selim her konuda taviz verdi. Bu tavizler karşısında belki kan dökülmeden ihtilal bastırılır sandı. Ancak aldığı bu kararlar ile kendi eserini kendi eliyle yıkıyordu. Yeniçeri ocaklarını kapatmaya bir türlü cesaret edemedi. Nizam-ı Cedid ordusuna üç milyar akça gibi muazzam bir bütçe ayırmışken Yeniçeri'nin ulufesini bilerek geciktirerek ödüyordu. Çünkü Yeniçeri'nin esnaflık yaptığını ve haraç aldığını biliyordu. Kabakçı Mustafa isyanı tam bir irtica hareketi haline büründü. Sultan üçüncü Selim Osmanlı Devleti'ni dünya düzenine uydurmaya çalışırken ulema bu işin kafirlik olduğunu dile getiriyordu. Bu ayaklanmayı destekleyen en önemli isim ise hiç şüphesiz üçüncü Selim'in amcaoğlu, yani birinci Abdülhamid'in oğlu, tahta geçecek olan dördüncü Mustafa'ydı. İsyanın başlamasından üç gün sonra yirmi sekiz Mayıs bin sekiz yüz yedi günü üçüncü Selim tahttan indirildi. Bu suretle on dokuz yıl sürecek olan yeni bir irtica dönemi açılmış oldu. Tahta yirmi dokuzuncu Osmanlı Padişahı olarak dördüncü Mustafa geçti.